Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımızın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım kanalımızdaki videolarımızın hepsini beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyiciler. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.